Mobil Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Reels'ta nasıl milyonlar izlenebilirsiniz, beş tane yapmanız ve beş tane yapmamanız gereken şeylerden bahsedeceğim. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Önemli noktalardan bahsedeceğim. Bu arada kanalıma abone değilsen abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Reels'ta izlenmek için yapılması gereken beş şey. Video ile alakalı hashtag kullan. Her videoda söylediğim gibi Reels atarken eğer çok takipçiniz yoksa hashtagler izlenmek için çok işinize yarayacak. Bu yüzden video atarken videonuzla alakalı hashtagler atmayı unutmayın. İstisna şekilde bazı videolar on beş yirmi hashtag ile keşfete çıkabilir. Ama eğer siz gerçekten istiyorsanız bunu sekiz dokuzdan fazla yapmamaya özen gösterin. iki. Açıklamanıza Reels videonuzla alakalı soru sormak. Bunu yapmanız da sizin için çok önemli. Çünkü siz açıklamayı bir soru eklediğinizde izleyen kişiler yorum yapmaya başlayacak ve birbirlerine yanıt vererek siz etkileşim alacaksınız. Bu sayede videonuzun izlenme ve keşfete çıkma şansı daha da artacaktır. üç. Trendde olan Reels'ları kendi videonuza uyarlamak. Eğer Reels video konusunda kararsızsanız yaptığınız içerikle alakalı sayfaları takip edip onların yaptığı videoların benzerini kendiniz yapıp Reels'ta paylaşabilirsiniz. Ve bu sayede Instagram'ın sizin videonuzu öne çıkarması daha da basitleşecektir. dört. Videolarınıza altyazı ekleyin. Yaptığınız videolara altyazı ekleyerek sizi izleyen kişiyi videonuzda tutmanız daha kolaylaşacak. Hiç izlemek istemeyen bir kişi bile bazen gördüğü yazıdan dolayı sizin videonuzu izleyebilir. Bu yüzden yaptığınız videolara altyazı eklemeyi unutmayın. beş. Reels videolarını sonuna kadar izletmek. Daha önce de bahsettiğim gibi altyazı ekleyerek bunu başarabilirsiniz. Fakat bu olmadan da bunu yapabilirsiniz. Bunu da yaptığınız Reels'ların süresi belirliyor. Eğer uzun ve sıkıcı video yaptıysanız sizi kimse izlemeyecektir. on beş yirmi saniyelik videolarda kitlenizi videoda eğer full tutarsanız çok güzel verim alacaksınızdır. Eğer videonuz bir dakika gibi bir süre ise otuz saniye veya kırk saniye kitleniz bu videoyu izlemeli. Bu da sizin yaptığınız içeriğin kalitesine kalıyor. Reels atarken yapılmaması gereken beş şey. bir. Bulanık veya kalitesiz Reels atmak. Attığımız videoların tutmamasının en önemli nedenlerinden biri de videoları bulanık veya düşük kalitede paylaşmamız. Zaten bu tarz bir video paylaşımı yaptığımızda kimin önüne çıkarsa çıksın direkt videoyu aşağı kaydıracağından videonuz çok az miktarda izlenip hiç etkileşim almayacaksınız.
Bu yüzden attığınız videoları özenli ve kaliteli bir şekilde hazırlayın ve sonrasında paylaşıma sunun. Sizin için çok daha iyi olacaktır. iki. Reels'ları aktifliğin düşük olduğu zamanlarda atmak. Yaptığınız en büyük hatalardan biri attığınız Reels'ları gece geç saatlerde veya sabah çok erken saatlerde paylaşmanız olacaktır. Bu yüzden bunu önlemek adına Instagram'dan istatistikler kısmından kitlenizin en aktif olduğu saatlere bakıp buna göre Reels paylaşımı yapmak olacaktır. üç. Video ile alakasız hashtag kullanımı. Sırf video izlensin diye aranızdan hala F Y P hashtag'i kullanan kişiler olduğunu biliyorum. Onlar kendilerini yorumlarda belli etmeyi unutmasınlar. Ama bu çok yanlış. Çünkü size zarar veriyor. Bu yüzden videonuz ne ile alakalıysa onunla ilgili hashtag kullanmayı unutmayın. dört. TikTok filigranı olan video paylaşımı yapmak. Eğer atacağınız Reels'ta TikTok filigranı varsa izlenmeniz çok zor olacaktır. TikTok'taki videoyu atmak isterseniz de Google'dan s s s nokta tiktok yazarak bağlantıyı kopyala yapıştır yaparak bu siteden filigransız bir şekilde video indirimi yapıp Reels'ta paylaşım yapabilirsiniz. Bunun dışında filigransız videolar atmamaya özen gösterin. beş. Boyutu küçük videolar paylaşmak. Eğer yaptığınız Reels'ların boyutu dikdörtgen veya kare ise izlenmesi biraz daha zordur. Bu yüzden Reels'ınızı tam boyut yani hikaye boyutunda atmaya özen gösterin. Hem daha kaliteli olacaktır hem de kitlenizi videoda daha uzun süreler tutabilirsiniz. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.